Bu ülkede istisnasız her kesimi refahını artırma yanında hak ve özgürlüklerine kavuşturan, her türlü ayrımcılığı ortadan kaldıran, herkesi bağrına basan biz olduk. Daha önemlisi biz bu yaklaşımı birileri gibi maske kullanmak amacıyla değil, doğruluğuna ve hakkaniyetine inandığımız için yaptık. Seçimden milletimizin desteğiyle zaferle çıktıktan sonra da inşallah eser ve hizmet şölenimize, demokrasimizi güçlendirme reformlarımıza kesintisiz şekilde devam edeceğiz.
AK Parti grup toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, TTK'ya 1000 işçi alınacağını açıkladı. Erdoğan, kamuya ve özel sektöre ait ocaklarda görev yapan 10 bin madencimiz deprem bölgesinde canla başla çalışarak milletimizin gönlünü kazandı. Türkiye Taşkömürü Kurumu'na 1000 yeni madenci alarak madencilerimize şükranlarımızı ifade edeceğiz. Hem de üretimi artırarak ekonomimize katkı sağlayacağız dedi.
Hazır müjdelere başlamışken madencilerimize güzel bir haberimiz var. Biliyorsunuz, kamuya ve özel sektöre ait ocaklarda görev yapan 10 bin madencimiz deprem bölgesinde canla başla çalışarak milletimizin gönlünü kazandı. Türkiye Taşkömürü Kurumu'na 1000 yeni madenci alarak hem madencilerimize olan şükranımızı ifade edeceğiz, hem de üretimi artırarak ekonomimize katkı sağlayacağız.
Emekli maaşlarının alt sınırını 7500 liraya yükselten düzenlemeden önceki uygulamaya göre emekli oldukları için aylıkları düşük kalan yaklaşık 42 bin güvenlik korucumuzun da istifade etmesini sağlıyoruz. Emeklilerimizin bayram ikramiyelerini de 2000 liraya çıkardık. Hiçbir kesim enflasyonu ezdirmeme, kayıpları telafi etme sözümüzü adım adım yerine getiriyoruz diyen Erdoğan, tüm abone gruplarında elektrikte %15 indirime gidileceğini ve TOGG için 177 binin üzerine ön sipariş alındığını söyledi.
Emekli maaşlarının alt sınırını 7500 liraya yükselten düzenlemeden önceki uygulamaya göre emekli oldukları için aylıkları düşük kalan yaklaşık 42 bin güvenlik korucumuzun da istifade etmesini sağlıyoruz. Meclisimizin takdiriyle emeklilerimizin bayram ikramiyelerini de 2000 liraya çıkardık. Görüldüğü gibi çalışanlar ve emekliler başta olmak üzere hiçbir kesimi enflasyona ezdirmeme, kayıplarını telafi etme sözümüzü adım adım yerine getiriyoruz. Elektrikte tüm abone gruplarında Nisan ayından itibaren %15 indirime gidiyoruz.
İkincisi, sanayicilerimizin kullandığı ve konut aboneliğine göre oldukça yüksek kalan doğalgaz tarifesinde yine Nisan ayından itibaren %20 indirim yapıyoruz.